Efendim herkese merhabalar. Bugün 16 Eylül 2025 Salı günü. Maalesef gripten kurtulamadım. O yüzden biraz geç karşınıza çıktım. Tekrar böyle tişörtle karşınıza çıktığım için özür dilerim. Tıraş falan da olamadım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yine Türkiye'de ve dünyada önemli olan ancak basında yer almayan, yerleşik basında yer almayan küçük fakat çok önemli haberlerin detaylarını sizlerle paylaşacağız. Tabii bunun yanında büyük haberlerin de detaylarını sizlerle paylaşacağız. Gösterilmeyen, saklanan yönleriyle ilgili de sizlere ilgili gerekli yorumlar yapacağız. Şimdi hakikaten tüm içtenliğimle sizden rica ediyorum, bana dua edin. Yani bu grip ikinci ayına girdi, hala kurtulamadım. Kışın da öyleydi. Kışındaki daha kötüydü. Neyse devam edelim. İlk haberimiz arkadaşlar Suriye ile ilgili. Suriye'de bir şeyler oluyor. Yani tamam sahadakiler olan başka bir şey. Ancak öbür taraftan Suriye, Ürdün ve Amerika bir şeyler bir konuda anlaştıkları havası sezinledim ve Suriye medyasını karıştırırken şu çıktı karşıma. Amerika Suriye ile İsrail'i güvenlik anlaşması konusunda masaya oturtmaya çalışıyor. Burada ülkelerden biri de Ürdün. Arkadaşlar size çok net söyleyeyim. Suriye hariç. Niye Suriye hariç? Suriye'de şeydi. Suriye'de dahil, şu anki rejimi söylemiyorum, hiçbir Arap devleti yok. İşte Suudi Arabistan, yok Kuveyt, yok Birleşik Arap Emirlikleri, yok Bahreyn. Arkadaşlar bunlar devlet değil. Bunlar petrol kuyuları. Petrol kuyularının adını devlet diye koydular. Suriye'de Türkiye'ye karşı tampon olsun diye kurdular. Bakın çok net söyleyeyim. Türkiye'ye karşı tampon olsun. Ve Suriye'yi de 3'e 4'e böldüler. İşte Ürdün, Lübnan, bir kısmını Irak'a verdiler. 3-4 ayrı devlet olsun ki Türkiye'nin karşısında 3-4 tane ayrı devlet olsun diye böyle kurgulandı. Sykes-Picot buydu. Neyse konumuza gelirsek Şam ve İsrail arasında 8 Aralık 2024 sonrası İsrail'in işgal ettiği topraklarda çekilme koşuluyla yeni bir güvenlik anlaşması falan yapılmaya çalışıyor. Güvenlik anlaşması ile ilgili detaylı bir video hazırladım, sizlere sunacağım. Bu anlaşmada başarıya ulaşırlar mı, ulaşmazlar mı? Şu anda biraz zor, biraz zor ama devletler arası ilişkiler belli olmaz. Çünkü masada 40 bin tane problem var ve 40 bin probleminde kaynağı İsrail'dir. Orta Doğu sorunu diye bir şey yoktur. İslam dünyasında Siyonizm ve Batı emperyalizmine köpeklik eden emirler, şeyhler sorunu var. Emir, kral ve şeyhler sorunu. O kadar net söyleyeyim.
Arkadaşlar bugün sıradaki diğer haberimiz Yemen'e çok ağır bir terör saldırısı yapıldı. Bugün Yemen'in Hudeyde limanına yönelik füze ve roketlerle ağır terör saldırısı yapıldı. Terör saldırısından sonra Yemen Husilerin yaptığı araştırmada saldırının Siyonist İsrail'in terör örgütleri tarafından gerçekleştirildiği, hava terörizmi yürüten şubesi tarafından gerçekleştirildiği tespit edilince Husiler de İsrail'e balistik füze attılar. İsrail'in bütün şehirlerinde alarm vardı. En son ne oldu bilmiyorum. Yine sıradaki haberimiz bizim bölgemizle ilgili, Gazze ile ilgili. Gazze'de arkadaşlar İsrail 130 bin Siyonist teröristi Gazze'ye yerleştirmeyi planlıyor. Terörist bildiğimiz resmi silahlı terörist. Gazze'yi ancak böyle işgal altında tutabileceğini düşünüyor. Gazze kent merkezine yönelik işgal atağını biliyorsunuz başladı dün gece saatlerinde ve zorunluluk askerlik adı altında 130 bin yedeğe Gazze'ye yerleştirip eline silah vererek terörist faaliyette bulunmalarını istiyor İsrail. Bu konuda İsrail'de ciddi sesler pek çıkmıyor. Çünkü yani güçlü sesler çıkmıyor. Ciddi itirazlar var, güçlü değiller. İsrail toplumu gün geçtikçe Siyonistleşiyor. Yani aptallaşıyor, yani manyaklaşıyor, yani ruh hastası oluyor. Çünkü Siyonizm, faşizmdir arkadaşlar. Irkçılık kadar rezil, iğrenç bir ideoloji yoktur. İnsanlığın düşmanıdır ırkçılık. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, bizzat benim de olayı anında değil de olaydan yaklaşık 40 dakika sonra olay yerinde tanık olduğum bir katliamın yıl dönümü. 16 Eylül 2007 Irak'ın başkentindeydim o sırada gazeteci olarak. Bağdat'ta Blackwater paralı askerleri resmen açık açık bir meydanda insanlara ateş edip öldürdüler. Hiçbir şey yok. Silahlı adam yok, hiçbir şey yok. Çoluk çocuk kadın demeden Nisur meydanı var. Nisur meydanda katliam yaptılar ve bu tarihe Nisur katliamı olarak geçti. 16 Eylül 2007 o katliamın gün dönümü, fakat o günlere ait görüntüler hiçbir şey kalmadı bende. Neden kalmadı? Birincisi ve tek sebep, bu Zekeriya Öz benimle çok uğraşmıştı arkadaşlar. Bir arada bir gözaltı yaptılar. Bütün materyallerime el koydular. Hiçbirisini de iade etmediler. Araştırılıyor, araştırılıyor dediler. İnceliyoruz daha doğrusu. Daha sonra onlar 15 Temmuz'dan sonra defolup gittiler. Savcılık nezdinde yaptığım araştırmada benim evden alınan hiçbir emanetin kaydı İstanbul Adliyesi'nde bulundu. Yani bunları almışlar. Demek ki CIA'ya verdiler. Kuvvetle muhtemel. Çünkü sadece Irak değil, bütün İslam coğrafyasıyla ilgili özel resimlerim vardı.
Evet, 16 Eylül 2007 Nisur katliamı, onlarca kişi katletmişlerdi. Bugün 10 yıl dönümü. Aynı zamanda bugün yine kara bir gün dönümü. Sabra ve Şatila katliamlarının yıl dönümü. Sabra ve Şatila arkadaşlar 16 Eylül 1982'de Filistin Kurtuluş Örgütü'nü, yani Yasser Arafat'ın, düşün kendi adamları, işbirlikçileri, Arafat'ın Lübnan'da varlığını bile tahammül etmeyip onu Lübnan'dan sürmeyi amaçlayan İsrail destekli Lübnanlı Hristiyanların, Hristiyan milislerin yaptığı katliam. Sabra ve Şatila mülteci kampını basıp silahsız, gariban, çoluk çocuk 3000 Filistinli Lübnanlı Hristiyanlar katletti ve onun hesabı hala sorulmadı. 1982-2025 tam 43 yıldır. Bunun hesabı sorulacaktır, emin olun. Allah mazlumun hesabını sorar. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Afrika ile ilgili. Amerika Birleşik Devletleri bölgemizde oynadığı kirli oyunun aynısını Afrika'da oynamaya, sergilemeye başladı. Biliyorsunuz Afrika'daki İslamcı sözde terör hareketlerinin tamamı CIA ve bir kısmı da Boko Haram da Fransız İstihbarat Servisi tarafından kurulan ve oradaki ülkelerin başına bela edilen terör örgütü. Afrika'da şimdi Mali'de Amerika Birleşik Devletleri terörle mücadelede Mali hükümetine yardım ediyor. Kime karşı? CINİM var arkadaşlar. Türkçesi CINİM'in kısaltılmışı. Cemaat Nusret El İslam vel Müslimin. Türkçesi de öyle. İslami Zafer Birliği falan gibi cemaati işte. Bu DAEŞ gibi bir terör örgütüdür. PKK, DAEŞ gibi Batılıların kurduğu bir terör örgütüdür. İslam düşmanıdır, Müslüman düşmanıdır. Sadece Müslüman katlederler bunlar. İşte ve bu CINİM özellikle çok büyük oranda Amerikan istihbaratı CIA'nin kontrolünde, CIA'nin daha doğrusu yönetiminde CIA'nin kurduğu bir örgüt. Ve şimdi Amerika sözde Mali'ye işte Rusya ayağını tam yerleştirdi, yerleştirecek. Amerika şimdi Mali hükümetini bu terörle mücadelede gel sana ücretsiz yardım edeyim falan dedi. Oralarda bir şeyler olacak Mali'de, bugünlerde yeniden bir şeyler olacak diye bekliyorum. Türk medyasında bu haber yer almadı. Mali'de büyük çatışmalar duyarsanız şaşırmayın, hazırlıklı olun. Şimdi yarın Amerika Birleşik, daha doğrusu yok Amerika değil, çok affedersiniz. Sıradaki haberim şeyle ilgili arkadaşlar. Avrupa Birliği İsrail'e bir kısıtlama daha getirecek. Bu sefer birlik adına, bu çok önemli. Avrupa Birliği Komisyonu AB-İsrail anlaşmalarındaki belirli ticaret hükümlerini askıya almasının oylamasını yapacak.
Eğer bu oylama İsrail'in aleyhine olursa, ki ben Avrupalı devletlerin hatırlarsınız aylar önce İsrail bir BM Genel Kurulu'nda onlara attığı kazığı hesabını ve intikamının acı olacağını söylemiştim. Bu Avrupa bu hesabı ağır soracak eğer şey yapmadılarsa size söyleyeyim. Şantaj ve tehdit ve şantaja boyun eğmezlerse %90 Avrupa Parlamentosu'na geçecek. İsrail daha da Avrupa Komisyonu'ndan daha da şey yapacak, daha da yalnızlaşacak. Bu İsrail için gerçekten ölüm demek. Çok net söyleyeyim. Arkadaşlar sıradaki haberimiz bizim Kaan uçağımızla ilgili. Ben öyle pek gaza gelen haberleri falan vermiyorum biliyorsunuz, sevmiyorum da. Ancak benim alanım bu savaş teknolojisi, savaş ve terör. Kaan uçağı çok ilginç bir uçak. Bakın şu anda Türkiye'nin üzerine kıyamet kopartmak istiyor küreselciler İsrail'in eliyle. Bunun tek sebebi açık söyleyeyim. Kaan uçağı ve bizim çelik kubbe. Bakın çelik kubbe sadece İsrail değil Amerika'da titretiyor. Niye? Yarın ola ki bölgede kontrolsüz bir şey olursa diyor. Benim ilk bölgede iki tane köpeğim var. Yunanistan ve İsrail. Biri Türkiye'ye saldırsa bunlarda F-35 var. Türkiye iki tane F-35'i düşürdüğü anda F-35'i üreten şirket batacak. Amerikan Birleşik Devletleri en az 2 trilyon dolar zarar edecek. Bak bu kadar net söylüyorum. Kaan çok şey paylaşılmıyor piyasayla. Piyasayla paylaşılanlar arkadaşlar yarısı bile değil. Kaan'ın esas ana özellikleri dünyayla paylaşılmıyor. Şimdi Amerika basını Kaan aleyhine haberler yapmayı uzun süredir yapıyorlar. Şimdi de bak şeylerin sektör basın değil. Allah var. Savunma dergileri, Amerikan savunma haberi yapan medya organları gerçekten Türk savunma sanayiyle ilgili adam gibi yani orijinal tarafsız değil de olanı haber yapıyorlar ama New York Times gibi merkez medya hepsi Siyonistlerin kontrolünde. Bunlar inanılmaz bir yıpratma kampanyaları, yalan haberler yapıyorlar, yıpratma kampanyaları yürütüyorlar. Şimdi <laughs> ABD basını bugün bir haber keyiften dört köşe oldum. Diyor ki özetle hepsinde var aşağı yukarı merkezde, merkez medyada daha doğrusu. Özetle diyorlar ki Türklerin Kaan'ı İsrail'i endişelendirdi. Dedim zaten bu aylardır, hatta neredeyse bir yıldan fazladır korku, İsrail Kaan korkusuyla yatıp kalkıyor. Amerika medyası öyle pompalıyor. Bu ne dedim? Baktım. Çünkü yeni bir gelişme olmasa aynı haberi koymazlar. Mısır, Türkiye'nin yeni nesil savaş uçağı Kaan'ın programına katılmış. Bu müthiş bir şey.
Ve bu haberi veren arkadaşlar Amerikalı şeyde o küreselcilerin o aşağılık grubun şeyi var. The National Interest var. Onların medya grubu The National Interest bunu veriyor ve diyor ki bu hamlenin Orta Doğu'daki jeopolitik dengeleri değiştirebileceğini, özellikle İsrail'in hava üstünlüğünün yok olacağını yazıyor. Detaylı haber var. Eğer sağlam el verirse bir uzun video yapacağım arkadaşlar. Sıradaki sanırım son haberimiz, son haber olsun valla çok sevinirim. Niye? Çünkü bir nefes vermem lazım. Türkiye Suriye'ye 2 milyar dolarlık mal ihraç etti. Bakın 2 milyar dolarlık. Yıl sonuna kadar bu rakam 2 milyar dolara çıkacak ve tamamı Türkiye'de üretilen mallar. Şükür Suriye'de devlet sistemi olursa Türkiye'nin Suriye yıllık ihracatı 20 milyar doların, daha doğrusu iş hacminin 20 milyar dolardan aşağı olmayacağını, bunu en az 10 milyarın ihracat olacağını tahmin ediyorum ben. Sıradaki bir haberim daha var arkadaşlar. Çok güzel bir haber. Turizmcileri sevindirecek haber şu. O Rusya'dan Türkiye'ye 1,5 milyon turist gelme ihtimali %90 arttı. Neden arttı diyeceksiniz. Arttı. Gerçekten arttı ama inşallah bizim turist esnaf, çok affedersiniz, bu işin şeyini, cılkını çıkarmazlar, kokusunu çıkarmazlar. Avrupa Birliği Rus turistlere vize yasağını masaya getirdi. Kuvvetle muhtemel vize yasağı getirecekler. Ukrayna Savaşı nedeniyle. Bu da ne demek arkadaşlar? En son geçen yıl, yani 2025 yılında Rusya'dan Avrupa'ya giden turist sayısı 1 milyon 476 bin. Yani 1,5 milyon değil. 1,5 milyon Rus turistin en az 1 milyonu Türkiye'ye gelir. Rusya geçen yıl dünyaya gönderdiği turist sayısı arkadaşlar 17,4. Ya biz adamların hemen burnunun dibindeyiz ve bizim ülkemizde kendilerini güvende hissediyorlar. Şu turistik işletmeler, şu işletmeler, şu mahola, şu ahlaksız reziller, hele kapalı çarşıdaki o ayakçılar. Ha, hakikaten zabıta mabıta dalıp bunlara ağır cezalar vermeli. Rus kızlara nasıl davranıyorlar? Yani kız eşinin, erkek arkadaşının veya kardeşin yanında bir erkek var ya, tek başına da olsa bir kız dolaşamayacak mı? O laf atmalar, o rezil şeyler. Hakikaten bizim esnaflık berbat olmuş. Artık devlet, ya nasıl Karamanoğlu Mehmet Bey bir karar çıkardı buralarda artık Türkçe konuşulacak diye. Devlet salacak polisi, zabıtayı, acımadan cezayı yapıştıracak. Acımadan. Acımadan. Ayıp ya. 14 milyon 17,4 17,5 milyon turist geçen sene gönderi bize ne kadar geldi biliyor musunuz? 1 milyon bile gelmedi.
Ya bu kadar mı insafsız, bu kadar mı ahlaksız ve ahmak olur ya? Ruslar bakın bu ülkede kendilerini güvende hissediyorlar. Türklerin kendilerine yani düşman olmadığını, dost olduğunu da biliyorlar. Niye o 17,5 milyonun 10 milyonu bize gelmiyor? En az. Niye? Çünkü benim esnaf şerefsiz, çok net söylüyorum. Beyoğlu'na gidin, Aksaray'a gidin. Gerçi Laleli esnafı yok. Allah var, Laleli esnafı düzgün. Kapalı çarşıya, Mısır çarşısına. Hani Rusça Rusça anlamazsak tamam deriz. Ama arkadaş bu ne biçim laf atmalar? Yani her Rus, çok affedersiniz, hafif meşrep midir veya her turist? Demek ki sizin evinizde, sizin ailenizde böyle gevşeklikler var da baktığınız her kadını öyle görüyorsunuz. Ben hiç hayatımda çok net söylüyorum. Perestroika'dan beri Ruslarla birebir ilişki içerisindeyim gazetecilikten dolayı. Hiç hafif meşrep Rus'la karşılaşmadım. Hiç hafif meşrep bir Rus hanımla hiç karşılaşmadım. Rus kızla hiç karşılaşmadım. Çok net söylüyorum. Ayıp ya. Ayıp. Hepinizin namusu var ya. Neyse yani inşallah 1,5 milyon turist ben bekliyorum ekstradan. Şimdi sıradaki haberimiz arkadaşlar yine Rusya'dan. Bizim Türk bankaları Rusya'da resmen kar uçuşuna geçti. 2025'in ilk yarısında çok dikkat çekici bir performans sergilediler. Yıllık kar bazları %43 artışla 240-280 milyar rubleye ulaşmış. Bak aynı dönemde Rus bankacılık sisteminde kar artışı yalnızca %2 olmuş. Avrupalı bankalar hacimlerini düşürttükçe düşürtmüşler. Ziraat Bank Moskova %59, Denizbank %39, İndobank %35, İş Bankası %34 aktif arttırmış. Allah yollarını açık etsin. Bu iftihar verici şey. Bir soluklanayım. Sırada daha 2-3 haber var. Yoruldum arkadaşlar. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.